Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. sıfır üç diye bir dosya oluşturdum. Bu dosyanın içerisine aritmetik işlemlerimizi yapacağız ve işlem önceliğinden bahsedeceğim sizlere. İlk olarak printf yazalım. Şunun içerisini değiştirelim. Mesela iki tane sayımız var. İki sayının toplamını yazmak istiyoruz. iki artı iki olsun. Yüzde de iki artı iki. Bu şekilde de yapabiliriz. Bunu bir çalıştırıp bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi iki artı ikinin cevabını bize yazdı. Farklı şekilde yapalım. Değişkenlerimizi oluşturmayı görmüştük bir önceki videoda. Değişkenler oluşturup yapalım. Number bir olsun. iki. Number iki de iki olsun. Hatta bunu beş yapalım. Bu şekilde yapıp gelip buraya number bir artı number iki yapabilirim. Derledim. Çalıştırdığımda da görüyorsunuz sonucu. Ya da bununla hiç uğraşmayıp gelip buraya int res derim. Number bir, number ikiyi burada toplarım. Alta gelip bunu yazdırırım. Derledim. Aynı şekilde çıkartma işlemi yapabilirim burada. Görmüş olduğunuz gibi eksi üç yazdırdı. Şimdi diğer işlemlere geçelim. Onları şöyle yapacağım. Bu da toplamasını yapsın. Bakalım diğer işlemlerdeki sonuçlarına. Görmüş olduğunuz gibi hepsini yazdırdı. Bu şekilde arkadaşlar aritmetik işlemler. Bu bölümünden kalanı belirtiyor. Bölme, çarpma, çıkartma. Bu da toplama. Çok kısa bir şekilde işlem önceliğinden de bahsedeyim sizlere. Bunu da alta alalım.
Mesela geldim buraya. Bunun yerine number üç oluşturacağım. Number üç on olsun. Number bir ile number ikiyi toplasın. üçe de bölsün. Number üç. Fakat bunu bu şekilde yaptığımız zaman ikiyi üçe böler. Yani işlem önceliği burada yok. O yüzden biz bunu parantez içerisine alıyoruz. Number bir ile number ikiyi topluyor. Ardından number üçe bölüyor. Şunları silelim. iki ile beşi topladı ve ona böldü. Şuna iki verelim. İşlem önceliği de bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.